Beni zaten kakalı kucakladığından bir zeytinin içine attılar. Teyze kurtar diye feryat ederken ben onu asılıyorum, o beni asılıyor. Öteki bir tane çok yüklendi. İşte alıp alıp o çok darbe etti beni.
Balıkesir'in Havran ilçesinden zeytin toplamak için Burhaniye'nin Pelitköy beldesine giden 22 yaşındaki genç kızdan 20 gündür haber alınamıyordu.
Her yanımın acıları geçti ama içimin acısı geçmiyor. İçimin acısı geçmiyor. Bir hap bile içmedim içimin acısını geçirmek için. Geçmiyor içimin acısı. Yakalansın onlar böyle bayağı kökü yakalansın. Ben 15 gün, ben 15 gün.
Haklısın. Ne desen
Ben 15 gün ben ne yaşadığımı bilmiyorum. 15 gün nasıl geçtiğini bilmiyorum ben.
Ece'nin yüzü suyu hürmetine.
Ezelden yüzü suyu hürmetine ben dahi dualar yapıyorum Allah'ıma, başka şeyden çare bulamadım. Allah'ıma dualar yapa yapa kalmadım beni bırakma.
Bugün sabah saatlerinde Aynur Ağa'nın bulunduğu haberi geldi.
Ne oldu abi?
Zorla kaçırmışlar kızımızı bulduk. Esra Erol'a çıkmadan bulamadık.
Siz ne? Siz
Eniştesi oluyorum ben, eniştesi.
peki ne oldu şimdi? Savcılıkta bir ifade verildi.
Şikayetçi olmuş, ifadesini vermiş, şikayetçi olmuş kaçıranlardan.
Anladım. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz.
İfadesi alınan Aynur Ağa, jandarma ekipleri tarafından Balıkesir Adliyesi'ne götürüldü. Kaçırma olayının şüphelisi FD isimli gençle birlikte adliyeye götürülen Aynur Ağa'nın sağlık durumunun iyi olduğu, herhangi bir olumsuzluğun bulunmadığı bildirildi.
Bulduk. Mutluyuz yani, sevinçliyiz. Ve tüm yargımızdan.
Ya şikayetçi değilim diyor ya arkadaş ya. Gerisinden olandan şikayetçi olmuş da gerisinden olmamış.
Konuyla ilgili hiçbir açıklama yapılmadı. Öte yandan şüpheli olarak adliyeye getirilip savcılığa ifade veren FD de savcılık tarafından serbest bırakıldı.
Niye uğraşmayacağım işin ya? Annen orada perişan oldu, annem babam.
Hiç korkma, sakın ha. Sakın ha.
Bu arada Aynur Ağa'nın bulunduğu haberinin bir televizyon programında olan ailesine de haber verildiği belirtildi.
Doktora falan götüren şey mi?
Şikayetçi değil ya. Hayır, hayır şikayetçi.
Dayı. Hayır hayır hayır, şimdi değil.
Şimdi bunların konuşma zamanı değil. Bu kızın psikolojisini düşün.
Değil değil. Bunun psikoloji var hayret, şimdi olmaz.
Tamam mı? Ya bırakın kızı, bırak. Gel.
Yani şimdi değil hayret yani sonrası devam ya.